Çoğu burayı tercih ediyor. Büyük ihtimalle hem vizesinden dolayı hem çalışma imkanlarından dolayı aynı zamanda buraya gelmeleri biraz daha kolay olduğundan dolayı düşünüyorum. Şimdi size ön tarafı da biraz gösterelim. Burası da işte arkadaşlar öğretmenimizin oturduğu yer. Size televizyon ve aynı zamanda tahta yardımıyla dersinizi anlatıyor. Güzel, böyle sıcak bir sınıf. Sürekli arkadaşınızla iletişimde kalmanızı sağlayacak türde bir sınıf. En önemli etken de bu değil mi zaten? Neden geliyorsunuz yurt dışına? İngilizce konuşmak için. Onun için de birbirinize çok yakın olmanız gerekiyor. Böyle. Şimdi geçelim diğer taraflara. Oraları da gösterelim sizlere. Evet, bu da başka bir sınıfımız. Da.
İyi gidiyor. İrlanda'nın havasına alışmaya çalışıyoruz. Yağmurlu günler geçiriyoruz bugünlerde, biraz yoğun ama genel olarak iyi.
Evet. Peki neler yapıyorsunuz okulda? Tam olarak tanıyalım bir sizi. Ne zaman geldiniz? Ne kadardır çalışıyorsunuz?
Ee, İrlanda'ya üç yıl önce geldim. Bir buçuk yıldır I S I Dil Okulu'nda çalışıyorum satış danışmanı olarak.
Hı hı.
Türkiye ve Fransa pazarına bakıyorum şu anda.
Hı hı.
Bu sene bayağı yoğun geçiyor. Özellikle e, Covid'den sonra gelen öğrenci sayımızda bir artış oldu.
İlla ki.
Onun için çok yoğun günler geçiriyoruz. Öyle diyebilirim kısaca.
Peki bizim gönderdiğimiz öğrencilerimiz buraya geldiğinde sizleri görebilecekler mi? Bir sorun yaşadıklarında sizlere mi ulaşsınlar yoksa başka departmanlara mı ulaşmaları gerekiyor?
Tabii ki ben özellikle haftada üç gün okuldayım. Öğrencilerimiz her zaman bize ulaşabiliyorlar. Gelmeden önceki işlemlerini de yapıyoruz.
Hı hı.
Geldikten sonra da herhangi bir sorunları olduğu zaman yardımcı oluyoruz.
Süper.
Özellikle okullarda Türk temsilci olması bence çok önemli. Çünkü dil seviyesi ilk geldiklerinde tabii biraz düşük olan öğrencilerimiz için büyük bir avantaj oluyor.
Evet. Daha sonrası için de yavaş yavaş alışınca sizlere ihtiyaç duymuyorlar açıkçası.
Hı hı. Evet, artık bize ihtiyaç duymuyorlar.
Aynen. İlk başta tabii sizle hani kontak halinde kalmaları lazım. Peki Deniz Hanım, şimdi biz Wayout firması olarak ta buralara kadar geldik.
Hı hı. Hı hı.
Öğrencilerimize özel bir şeyler yapacağız mı? Bunu duyurmak isteriz. A- aniden yakalandınız değil mi?
Ee, <laughs>
Beklemiyordunuz bu soruyu. <laughs>
Maalesef şu an e, bütün öğrencilerimiz için eşit.
Ne demek maalesef? Eşit mi?
Herkese eşit.
Biz öğrencileri kayırmıyoruz. Biz acente olarak kayrılmak istiyoruz.
Acentelerimiz, öğrencilerimiz hiç kimseyi kayırmıyoruz. Herkes bizim gözümüzde eşit.
Arkadaşlar bu okula gelmeyin.
<laughs> Herkes eşit haklara sahip.
Şaka bir yana gerçekten burası çok güzel bir okul. Gezdim, dolaştım. Gör, zaten videoyu da izleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki harbiden bu adamların ödül alması normalmiş diyecekler. Çünkü binanın yapısı olsun, öğrencilerin birbirleriyle olan iletişimlerindeki yakınlık kurmaları için oluşturulmuş sınıflar olsun. Bir de bunların kantin kısmı da çok güzel olmuş. Yani hepsi bir arada toplanmaları çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Sevdik yani okulunuzu.
Kantinimizi Covid'den sonra yeniledik.
Hı hı.
Daha genişlettik. Öğrencilerimize de daha fazla alan tanımak için. Yani şu anda öğrencilerimiz memnun, seviyorlar genel olarak.
İyi, süper. Bizler de memnun kalacağız inşallah sizinle çalıştığımız için.
İnşallah.
Öğrencilerimizi bol bol göndereceğiz buraya.
<laughs> İnşallah.
İyi duyumlar alacağız inşallah.
<laughs>
Görelim. Çok teşekkürler Deniz Hanım.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah görüşmek üzere.
İnşallah.
<laughs>